Kızım. Na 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 na. Na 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 na. İlaçlarını verirken istemiyorsun, zorla yutuyorsun ya. O yüzden korkuyor benden, gözlerine damla sıkıyorum habire. Bu onlar da geçecek kızım o zaman. İyice güvenecek. Değil mi aşkım? Değil mi kızım? Bir tanesi. Allım güllüm, nazlı gülüm. Ağzını burnunu nokta yavrum. Yavrum, yavrum. Can paresi, gül tanesi, annesinin bir tanesi. Nazlı kızım, güzel kızım. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray ray ram, ray ray ram. Ray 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 ray. <laughs> Gel gel aşkosu kuşkosu. Gıcımın gıcımın gıcımın. Bir tanem sultanım. Popişine de totişine de vurarım. Popişine de totişine de vurarım. Ben kızımı çok seviyorum. O benim canımın içi. Güzeller güzeli tatlı. Hem bıcırık hem güzel kız. Kızım şimdi sayende şarkı besteledik kız. Hem de şirin hokka burunlu güzel kızım benim. Hokka gibi burnu var, boncuk gibi gözleri, şip gibi ağzı, güzel dudakları, bizi de ballı mı ballı. Tatlı mı tatlı patileri var, güzel bembeyaz bacakları var. Şu patis de beyazımış, şundan aynıymış. Ah yavrum, yavrum, yavrum. Ciğer yangınım, ciğerimi yaktınız yavrular.
Benim tatlı göbüşü, güzel kızım benim. Çıtırım, çıtır, çıtırım gel. Annem, annemi, annem, annemi, annem, anneciğim, anneciğim, anneciğim. Annesinin nazlı kızı, güzel kızı, tatlı kızı. Nelere göğüs gerdi, nelere katlandı annesinin güçlü kızı. Nelere göğüs gerdi, nelere katlandı annesinin bahtsız kızı. Güzel güzel tatlısın, sen ne şirin şirinsin. Ah olsa canımı bile veririm sizin için. Ah olsa canımı bile veririm sizin için. Kuyruğunda vücudunda mantarı var, gözlerinde hastalığı var. Bir de fip olmuş, bir de bacağı kopmuş, bir de annesinden ayrı kalmış masum kızım. Güzel kızım, hepsi geçecek. Ne yapıyorsunuz lan? Hepsi geçecek. Bu dünya çok zor, bu dünya çok zor. Annen senle hep olacak. Annen seni hiç yalnız bırakmayacak kuzum kuzum. Kızım karga gibi sesimle sana bir esteli güfteli şarkı yaptım kızım. Şu kuyruğunda şeyi hiç şey hep mantar ya. Ela. Elam. Ela. Ela. Hiç pas vermiyor. Ela. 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 Niye pas vermiyor? Sena. Kızım. Bıcırık. Çıtır. Çıtırım. Aşkım benim. Oh bir tanesi. Oh bir tanesi.